ALİKARAHASANOĞLU. Yok mu bir tane haddini bil Oya, sonra saydırırım doya doya diyecek. Size neden gerici diyoruz biliyor musunuz? Söze böyle başlıyor Müslüman Kürtlerin seçtiği HDP milletvekili Oya Ersoy. Sadece Müslüman Kürtlere değil tüm dindar insanlara hakaret ediyor. Devam ediyor. Çünkü sizler 500 yıl geride kalmış Osmanlı'yı diyerek İYİ Partililerin sözde hassasiyet gösterdikleri atamıza da hakaret ediyor. Osmanlı'ya hakaret ediyor, yetinmiyor, sözlerine şöyle devam ediyor. 1500 yıl geride kalmış din esaslı toplum düzenini yeniden hortlatmaya çalışıyorsunuz. Bu cümleyle de Türk, Kürt, Laz, Çerkez ayrımı yapmaksızın tümüyle her etnik yapıdan Müslümanlara, hatta Arap, Fars, İngiliz, Fransız Müslümanlara hakaret ediyor. Biz kadınlar özgür olabileceğimizi öğrendik ve ne 500 yıl ne de 1500 yıl öncesine gitmeye niyetimiz yok, götüremezsiniz diye de sözlerini bitiriyor. Tam bu noktada önce Kürtlerin oyuyla meclise girenlere seslenelim. Başında örtüyle bize vicdan sorgulaması yapan Hüda Kaya'dan başlayalım. Partinizin milletvekili Oya Ersoy'un bu hakaretlerine karşı sizin bir cevabi sözünüz var mı Hüda Hanım? Bir bayan olarak aslında Hüda Kaya başta olmak üzere tüm kadınlara laf çakıyor Oya Ersoy. Başınızdaki örtü esaretinizi gösterir demeye getiriyor. Kendisi özgürlüğü seçtiğine göre ve özgürlüğün karşıtını da 1500 yıl öncesine götürdüğüne göre Hazreti Peygamber dönemine işaret ediyor demektir. Haydi Hüda Hanım, varsa cesaretiniz şu KHK'lıya sahip çıkmak, bu PKK'lıya sahip çıkma yerine bir de Müslümanlara sahip çıksan da görsek seni. Bakın mağdur olmuş insanlar diyerek bu ülkeyi CIA'nin kuklası haline getirmek isteyen terör örgütüne üyelikten yargılananlara, haydi yargılanmayı da bir kenara bırakalım, o yönde şüphe olanlara KHK uygulaması yapıldığında büyük bir mağduriyet olarak görüyorsun. Peki bir milletvekilinin başörtülü tüm hanımlara ettiği bu hakareti nereye koyuyorsun? Hüda Kaya'yı geçip yine dindar halk grubundan PKK'lı teröristlerin partisine transfer olan Ömer Faruk Gergerlioğlu'na geçelim. Eli kanlı vicdansız teröriste fotoğraf çektiren Semra Güzel'e bir kelime edemedin. Çünkü şu anki bütün konumunu PKK'ya borçlusun. Oğlun da babam gözaltına alındı, vicdansızlık bu türünden ettiği laflar sonrasında 3 güvenlik mensubunun katili olan bir PKK'lı ile fotoğraf çektirebilen Semra Güzel için tek kelimeyle ahlaksızlık bu diyemediniz.
Bari şu Oya Ersoy'un sahip olduğunuzu söylediğiniz inancınıza yönelik şu hakaretine bir kelime edin. Haddini bil Oya, sonra saydırırım doya doya deyin. Pardon ya, biz de kimlerden ne bekliyoruz? Adam zaten PKK'nın onayıyla milletvekili olmuş, PKK'nın talimatıyla aday listesine konulan bir başkasına söz söyleyebilmek için önce Kandil'den onay alması lazım. Şu sıralar Kandil'de tepesine inen bombalarla uğraştığı için o iznin de gelmesi mümkün değil. O zaman Gergerlioğlu da ortalıktan toz olup ben var mıyım, ben yok muyum, işte soru bu, bilmece bu. Varsam ne demeliyim, yoksam ne yapmalıyım türünden kafa karıştırıcı gizemli sorularla piyasadan kaybolmuş. Tüm bunlar olurken dindar insanlara helalleşme çağrısı yapan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ittifak ortağı partinin vekilinin bu saygısız sözleri için bir açıklama var mı? Yok. Bana sorarsanız beklemem de zaten. Ama İYİ Partililerden cevap beklemek hakkımız olsa gerek. Osmanlı'ya yapılan hakaretlere Saadet Partisi eski Genel Başkanı Mustafa Kamalağanoğlu, İYİ Parti Disiplin Kurulu üyesi Furkan Kamalak'tan AK Partililer için ettiği Akit küfrünün %1'ini duymak isterim şahsen. Yavuz Ağıralioğlu'ndan Millet İttifakı çatırdamıyor ama bu sözlerden sonra boşverin çatırdamayı, ittifak resmen ve alenen çökertiliyor, bu kadın ya kendisi haddini bilsin ya da biz bildiririz demesi gerekirken Tayyip Erdoğan eleştirisiyle gününü dolduruyor. HDP'yi düşmanlaştırarak bir şey kazanamayız diyenler, Ahmet Davutoğlu'ndan Temel Karamollaoğlu'na, Ali Babacan'a hepsine çağrıda bulunuyorum. Hey dindar görünümlü zevat! Neredesiniz? Niye toz oldunuz? Bu kadar ucuza mı sattınız inancınızı? Söyleyeceğiniz topu topu bir cümlecik. Sus HDP'li vicdansız, sus otur yerine diyeceksiniz, hepsi hepsi bu. Bunu bile diyemiyorsanız bari ittifak yapmayın. Haydi ittifak yapmaktan da geri duramıyorsanız, HDP'nin sırtına binip biz koltuk kazanacağız diye düşünüyorsanız, bari dine hakaret eden bu kişilerin avukatlıklarına soyunmayın. Oya Ersoy'un sözleri sanki AK Parti'ye yönelik gibi gösterilmek istense de sadece AK Partililere yönelik değil. Kendi partisinden başörtülü vekil Hüda Kaya'ya da yönelik. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun eşi Sare Davutoğlu'na da yönelik. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın eşi Zeynep Babacan'a da yönelik. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun eşi Ayşe Karamollaoğlu'na da yönelik. Hepsine birden başınızdaki örtü sebebiyle siz özgür değilsiniz. 1500 yıl geride kalmış din eksenli toplum düzeninin hortlatıcılarısınız diyor. Hani benim verdiğim isimleri tek tek kendisi de tekrarlayarak adrese teslim hakarette bulunacak da şimdilik girizgah yapıyor. Ama muhataplarda tık yok.
Oya Ersoy hakaret ediyor, bunlar da 3 kuruşluk koltuk için bu hakaretleri sineye çekmeye mecburuz deyip susuyorlar. Tahrik ediliyorlar, seslerini çıkaramıyorlar. Şimdi söyler misiniz, bu Millet İttifakı'na Cumhurbaşkanı Zillet İttifakı deyince haksız mı oluyor? ALİKARAHASANOĞLU.
İsmail Kılıçarslan. Nereden nereye geldik değil mi? DAEŞ liderinin leşinin alınması, YPG'si, PKK'sı, alfabeye harf bırakmayan bir cümle emperyalizmin mayın eşeği örgütlerin DAEŞ'i biz bitirdik şişinmeleri, Samsun'da Mustafa Kemal'in heykeline yapılan saldırı, İmamoğlu'nun büyükelçi buluşmaları. Birbirine hiç benzemez gibi duran bunca şeyin tam ortasında durup düşünmek gerekiyor. Rüzgar, doğru kavram bu. Türkiye, çeşitli çap ve ebatta rüzgarların türbülansa sebebiyet vermesi beklenilen bir ülke görünümünde. Bu da normal. Bombalar patlamayınca, PKK denen mayın eşeği emperyalist yancısı örgüt eylem yapamayınca, DAEŞ Türkiye'ye operasyon çekemeyince falan mesele başka rüzgarlara kalıyor mecburen. Nereden başlayalım? Şuradan. Irak açıklama yaptı. Amerika'dan da yalanlama gelmedi. Diyor ki Irak, DAEŞ liderinin öldürülmesiyle sonuçlanan istihbaratı ABD'ye biz verdik. Buna rağmen harf müsrifi, insanlık düşmanı, bebek katili mayın eşekleri kendilerini DAEŞ üzerinden temize çekmenin derdindeler. İlk andan itibaren DAEŞ'i kendileri temizlemiş, kendileri bitirmiş gibi propaganda yapıyorlar dünyaya. Tabii Türkiye'nin DAEŞ'i desteklediği yalanını da yaymayı ihmal etmiyorlar. Türkiye'nin DAEŞ'i desteklediği yalanı biliyorsunuz sadece emperyalizm yancısı YPG'nin, PKK'nın falan iddiası değil. CHP de destekliyor bu yalanı. Oysa mesele basit. Amerika sahip olduğu DAEŞ'le ilgili yeni bir faza geçmeye karar vermiş görünüyor ve tasmalarını tuttuğu YPG ve PKK'yı yeniden konumlandırma derdinde. Amerika'nın sahip olduğu çeşitli örgütler arasında gelişiyor yani olaylar. Bir bakıma ensest bir durum. Ama ne derler bilirsiniz. ABD konumlar, İHA'lar uçurur. Hatta ne derler bilirsiniz, hayat kısa, teröristler uçuyor. Şimdi burada bir durup düşünelim. HDP'nin, PKK'nın, YPG'nin falan kimi, nasıl ve niçin desteklediği gün gibi ortada. İyi de epeydir HDP'nin aksına girmiş görünen CHP'ye ne demeli? Belki şunu yapmayın, lütfen yapmayın, değmeyecek çünkü. Dahasını da söyleyeyim, küresel güçlerin kendisine istikamet çizmesine izin vermiş görünen ve bunu da saklamayan İmamoğlu'nun CHP'si, Mustafa Kemal'in CHP'si midir yoksa HDP'nin CHP'si mi? Dahasını da söyleyeyim, küresel güçlerle yatağa girmekten çekinmeyen İmamoğlu için Kılıçdaroğlu, kendisine söz verilen Cumhurbaşkanlığının karşısına çıkan küçük bir engel midir sadece? Durum öyle görünüyor da. Bu burada bir dursun.
Atatürk heykeline kim niçin saldırır? Hep iki grup gördüm bugüne kadar bu işi yapan. İlki herhangi bir iç ya da dış istihbarat örgütünde provokatör olarak çalıştıklarından emin olduğum dindar görünümlü ajanlar. İkincisi de PKK'lılar. Bugüne kadar dindar görünümlü ajanlara meczup falan denilip geçiştirilmesinin ardında da o karanlık olmuştur hep. Bakın size net bir şekilde söyleyeyim. Artık Cübbeli'nin bile hayır duayla andığı Mustafa Kemal'le ne dindarların ne de muhafazakarların herhangi bir sorunu yoktur, kalmamıştır. Benim gibi eskimiş İslamcılar ve bir miktar Marksist içinse Mustafa Kemal değil, Kemalizm büyük sorun olarak tanımlanmıştır hep ve fakat bizim de sayımız günden güne, yıldan yıla azalmaktadır. Zaten bizim heykel yıkmak falan gibi bir derdimiz hiç olmadı. Biz heykel yapan zihniyetle zihinsel bir hesaplaşmanın derdindeydik ama açık konuşmak gerekirse Doğu Perinçek'le Kerim ve derin devletçiler kazandı. Biz kaybettik bu hesaplaşmayı. Kendime niçin eskimiş İslamcı dediğimse başka bir bahis. Onu uzun uzun konuşuruz bir başka yazıda. Soruya geleyim. Samsun'da Atatürk heykeline saldıranlar büyük ihtimalle ya kripto FETÖ'cüler ya da PKK'lılar. Her iki durumda da an itibarıyla bu iki tarafı temsil edip destekleyenler aynı zamanda kitleleri Samsun'daki heykelin etrafında konsolide edenler. Nereden nereye geldik değil mi? Yaşlanıyorum. Artık neredeyse hiçbir şeye şaşırmaz oldum. Dolayısıyla buna da şaşırmıyorum. AK Parti dindarları nasıl sisteme entegre ettiyse belki imkansız pozisyonları ve kimlikleri seven Kılıçdaroğlu da PKK'lıları, kripto FETÖ'cüleri falan sisteme entegre etmenin derdindedir. Tabii daha önce İmamoğlu, CHP'nin değişmez, değişmesi teklif edilemez şefini o Clark'ı çekip yaşasın küresel güçler ve onların yerli yardakçıları demezse. Tekrarlıyorum. Nereden nereye geldik değil mi? Bu geldiğimiz yeri doğru tespit etmek gerekiyor. Bu tespiti yapamazsak, tarafımızı belirgin hale getiremezsek eğitimini dağda almış bakanlarımız olacak. Çünkü sahibi olduğu DAEŞ'in liderinin leşini alan Amerika, oyunu tasmasını tuttuğu PKK ve YPG üzerinden başka bir sahaya taşıyor. Mesele Atatürk heykeli değil. Sen hala anlamadın mı? İsmail Kılıçarslan.